Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de büyülü sandık açacağız arkadaşlar. Ee, efsanevi gelmeyecek çünkü ikinci arenadayım arkadaşlar. Made in Turkey klanındayım. Klan savaş sandığı gelecek. Sonra klan savaş sandığını e, başlayacağız, yani açacağız. Hemen büyülü sandığımızı açalım. iki yüz altmış altı, üç bombacı, bir dev, bomba kulesi açıldı, iskeletler, şövalye, altı top ve iki tane prens geldi arkadaşlar. Ee, keşke hmm, çıkmayan bir kart, balon ya da goblin fıçısı geleydi. Şöyle bomba kulesi gelmiş. Şöyle bunu basalım. Şöyle. Ee, evet arkadaşlar, bu kısa bir videoydu. Çünkü bir sandık açılımıydı. Ee, bir kez de maç yapalım. Ee, arkadaşlar Klan Savaş sandığı gelecek kısa bir süre sonra. Bir de Sliter io gelmesini istiyorsanız e, atabilirim. Yorumlara yazarsınız. En azından aldık birkaç tane. Benim destem arkadaşlar dev cadı balon da. Balon olsaydı prens yerine kullanacaktım. Ama balonum yok işte. üç level dev yapmışız. İkinci arenada üç level dev. iki level cadı, bir level. iki level cadı da daha yeni yaptım arkadaşlar. Şöyle baksak. Bomba kulesi boşa gitti şimdi. Vurduk. Evet, terörist gibi. Oo. Tamam, o kule güzel. <laughs> Bravo, iyi oyuncu.
<laughs> Bir şey buldum. Şöyle buldum. İlla diyorlar ki oyunu lap diye bitir ya. İyi oyundu. Diyelim. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like, yorum atmayı unutmayın. Ayrıca da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bay bay.